Şimdi ben sizlere sorsam bu kelimeler nedir desem çoğunuz bana buna yardımcı fiil diyeceksiniz. Acaba öyle mi gerçekten? Biraz sonra göreceğiz. Şimdi bu üç kelimeye lütfen itina gösteriniz. Çünkü İngilizce şu üç kelimenin ve bunların türevleri olan kelimeler üzerine kurulu. Bu üç kelimeyi iyi anlayınız. Bunun mantığını kafanıza oturtunuz. Evet arkadaşlar, buyurun. Şimdi lütfen bakar mısınız? İngilizce kolaydır. Sevgi güvendir. Barış huzurdur. Dua ibadetin özüdür. Su hayattır. Herkes kardeştir. Fakirlik yokluktur. Bu sayı üçtür. İnsan dürüst olur. Dokuz tane arkadaşlar cümle var. Dokuzunu oluşturan fiillerin altını çizdim. Ve lütfen bakar mısınız? Bu dokuz tane yapı İngilizce'de tek bir kelimeye karşılık geliyor. Şimdi kendinize bir soru sorun. İngilizce mi zor bu tabloya göre, Türkçe mi zor? Gerçekten Türkçe zor bir dil. Bu tabloya göre evet Türkçe daha bir zor, çok zor bir dil ama İngilizce çok kolay bir dil. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bakın dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür olur. İzin biraz sonra emin, biraz sonra arın fiil olduğunu göreceksiniz. Buyurun arkadaşlar. Çalışkanım, iyimserim, yorgunum, özgürüm, başarılı olurum. Im, im, um, üm olurum. Saygılısın, iyimsersin, yorgunsun, özgürsün, sabırlı olursun. Sın, sin, sun, sün olursun. Saygıdır, iyimserdir, yorgundur, özgürdür, karışıktır, yüksektir, pilottur, özgürlüktür, hasta olur. Dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür olur. Çalışkanız, iyimseriz, yorgunuz, özgürüz, ı, başarılı oluruz. Iz, iz, uz, üz oluruz. Sınız, siniz, sunuz, sünüz olursunuz. Dırlar, dirler, durlar, dürler, tırlar, tirler, turlar, türler olurlar. Arkadaşlar arın karşılık geldiği tam yirmi dört tane yapı var. Bir kelimenin bir kelimenin Türkçedeki karşılığı yirmi dört. Yani yirmi dört tane Türkçe yapının İngilizce'de tek bir karşılığı var, ar. İşte bu bile size moral vermek için konuşmuyorum. Bir durumu anlatmak için konuşuyorum. Bu bile dilimizin ne kadar zor bir dil olduğunu ve öğren, biraz sonra öğrenmeye başlayacağımız İngilizcenin ne kadar kolay bir dil olduğunu gösteriyor.